Hepinize merhaba arkadaşlar. Şu an P U B G'ye yeni güncelleme geldi. Bakalım yeni sezonda bizleri neler bekliyor. Büyük ihtimal benim tahmin ettiğim gibi olacak. Ha, biz yeniden tekrar bakalım. Klasik sandıkta yeni şeyler gelmiş. Bunlar gene yükseltilebilir olmuş. Bu gelmiş yeni. Yani şu an işe yarar bir şey görmedik. Hadi örümceklerden anahtarı. Şunları kullanalım. P P'ye girelim bakalım neler. Oo, bakalım.
Yani ilk de böyle bir kıyafet veriyor, biraz saçma. Yani biraz acayip saçma. Uzi deseni yani o da saçma. Yani gelecek sezonla aynı neredeyse yani. Çok az fark var. Sadece birkaç tane renk değişimi. R P sezonluk yükçük var. Sezon on sekiz beş R P'si var. Bu geliyor. Böyle bir isimlik var. İsimlik diyorum. Şa-, şafak süslemesi var. Ve Alpas Avatar sezon on yedi var. Evet, beleş dansımız böyle. Dansa davet. Biraz değişik bir dans. Görkemli şafak başlığımız var. Arkadaşlar alttakiler ücretli, üsttekiler ücretsiz. Ücretli bir tane böyle dansımız var. Böyle bir bomba deseni. Bu da böyle bir paraşüt veriyor. Güneş Kral uçağı var. Evet, ellide bir tane beleş vektör veriyor ama renksiz bir şey yani, saçma. Bir tane de orak veriyor. Yani bu Royal Pass'a orağı getirmelerin sebebini anlamadım yani. Tava dururken niye onu koyuyorlar? Royal Pass avatar çerçevesi var. Kıyafet var. Üstteki var. Alttaki böyle. Siz olsanız hangisini alırdınız? Yani ben bunu tercih ederdim. Çünkü pelerinle, ben pelerinli şeyleri çok severim. Bu da öyle. Bu da güzele benziyor ama bilmiyorum. Çanta böyle. Yani dediğim gibi hep aynı çıktı. Muhafız zırhı set. Yok. Bu avatar. Muhafız zırhı seti avatar bu. Böyle bir dans var. Yani güzel böyle dövüyormuş gibi rantı. M on altı. Saçma ya. Bayağı saçma yani. M on altı çok kullanan çok az kişi var yani. Onu vermesinin sebebi ne? Buraya güzel bir M dört falan yakışırdı bence. yedi günlük sınırsız oda kartı. Evet, yüz level kıyafetimiz. Onun şapkası yok bu arada. Bilmiyorum, şapkası yok gibi gözüküyor.
Ben ne dedim sana Onur? Derse gireceksin demedim mi?
Yani böyle bir şey var. Bu sandık olması lazım. Aynen. Favoriler sandığı. Şunları alabiliyoruz. Gene metro takası var ya. Yani metro takasında hem bunu hem bunu alabiliyoruz. Bu mükemmel olmuş. Bu kıyafet idare eder. İdare eder değil, mükemmel. Araç deseni yıkıyor. Araç deseni yıkıyor. Tava idare eder. Y otuz altı. Çok nadir bulunan bir silah. Güzel bir şey yapmışlar. Ama bu sandıktan veriyor. Evet arkadaşlar. Şimdi bakalım. Bu sezon rahat kasacağım. Fatih, Fatih az kasabildiğim kadar. Bakalım. Biraz da kutu açalım ya. O da şey yapmışız. Para premium. Yalarım uçarım zaten, yeni sandık mükemmel. Yok mu bir destansı? Atlet dövüşçüsü güzel. Arkadaşlar yani bu yeni gelen sandık da mükemmel. Bana bir şeyler vermiş. İsim kartı vermiş. Yani ben şunu alacağım. Almak istiyorum. Veya şunu. Yok bu, bir de bunu almak istiyorum. Yani bakalım nasıl bir şey olacak. Bizi nasıl bir şey bekliyor. K D'ler falan sıfırlanmış. Hepinize gör Herkese görüşürüz arkadaşlar. Video bu kadardı. Herkese iyi günler.